Selamlar arkadaşlar. Ben SalihDegirmenci. Uzun zamandır yayıncılık yapmak istiyorum. Ancak gerek üniversite şartları, gerek de yayın yapmaya müsait alan ve ekipmana sahip olmadığımdan dolayı yapamamıştım. Şimdi malum korona döneminin etkileri ve evde tıkılı kaldığımız bu zamanlarda bunu bir fırsat olarak görüp yayın yapmaya karar verdim. Bu yüzden de kullanmakta olduğum dizüstü bilgisayarımı satıp üzerine biraz daha para ekleyip bir sistem topladım. Amacıma yönelik olarak dokuz bin T L bandında iyi bir sistem topladığımı düşünüyorum. Şimdi sizle beraber bu sistemi inceleyelim. Sonrasında da oyun testlerini yapalım. Anakart tarafında M S I'nin B dört yüz elli M Pro M iki Max dört bin yüz otuz üç megahertz O C'ye kadar RAM desteği olan bu anakart tercih ettim. Bu anakart tercih etmemdeki sebeplere gelecek olursak A M D'nin Ryzen üç bin serisi bir işlemcisini kullanmak istemem, M iki desteğinin olması, RAM tarafında üç bin altı yüz megahertz'lik bir RAM kullanacak olmam, aynı zamanda fiyat performans olarak uygun bir ürün olduğunu düşündüğümden dolayı bu anakart tercih ettim. Yani diğer teknik detaylar şu anda ekranda görüldüğü gibi bunlara tek tek değinmeyeceğim. Ancak açıklama kısmında her parçanın linkini koyacağım. İşlemci tarafında ise hem oyun oynamak hem de yayın yapmak istediğimden dolayı iyi bir işlemci tercih etmem gerektiğini biliyordum. Buna göre rahat bir şekilde ekran kartımı besleyebilecek ve O B S'ye yayın aktarabilecek üç nokta altı gigahertz standart, dört nokta iki gigahertz max hızında altı çekirdek on iki iş gücüne sahip olan Ryzen beş üç bin altı yüz tercih ettim. Şimdi en özel parçaya gelecek olursak, ekran kartı kısmında Gigabyte'ın R T X iki bin yetmiş Super WindForce O C sekiz gigabayt iki yüz elli altı bit modelini tercih ettim. Bütçemin sınırlarını zorlayarak bu tercihi yapmamdaki en önemli sebep sistemi toplamadan önce iki yüz kırk hertz monitör almış olmam. Yani sizin de hemen anlayacağınız üzere iki yüz kırk hertz monitör aldığım için rekabet faktörü ön planda olan oyunlarda iki yüz kırk F P S'e ulaşan veya yaklaşan yüksek segment bir ekran kartı almak istedim. Tabi R T X özelliğini oyunlarda deneyimlemek istemem ve A M D'nin ekran kartlarında işlemci tarafında ne kadar başarılı olmadığını düşündüğümden dolayı tercihimi Nvidia'dan yana yapmıştım. Son olarak da örneğin işlemcinin yoğunlukta olduğu bir durumda yayın ekran kartından vermeniz gerekebilir. Bu durumda R T X ekran kartlarıyla beraber Nvidia ekran kartının içinde ayrı bir kısım kullanmıştır. Bu sayede maksimum kalite, minimum F P S kaybıyla yayın vermektesiniz. Bununla ilgili detaylı bilgi açıklamaya koyacağım linkten inceleyebilirsiniz. Son olarak teknik özelliklerine bakarsak bu şekilde. RAM tarafında ise G sekizin Ripjaws beş üç bin altı yüz megahertz C L on sekiz değerine sahip sekiz gigabayt çarpı iki çift kanal şeklinde kullanacağım RAM'lerini tercih ettim. Normalde üç bin veya üç bin iki yüz megahertz değerinde bir RAM tercih etmeyi düşünüyorum. Ancak hem fiyat performans ürünü olduğunu düşündüğümden dolayı hem de anakartın işlemciyle beraber O C olarak üç bin altı yüz megahertz'de nasıl performans göstereceğini merak ettiğimden dolayı bu RAM'leri tercih ettim.
S S D kısmında ise işletim sistemini ve rekabet alanında önemli olan oyunlarımı kurabileceğim, yayınlarda beni memnun edecek hem de hızlı ve fiyatıyla beni üzmeyecek bir ürün olan Kingston beş yüz gigabayt A iki bin N V M E M iki iki bin iki yüz megabayt okuma, iki bin megabayt yazma değerlerine sahip S S D'yi tercih ettim. Bununla beraber diğer oyunlarım için ve kayıt olacak yayınlarım için Seagate bir terabayt Barracuda yedi bin iki yüz R P M hard diski tercih ettim. Şimdi ise sistemimin kan dolaşımını sağlayacak donanım olan güç kaynağına gelecek olursak, Thermaltake'in B X bir altı yüz elli watt seksen Plus bronz sertifikalı ürünü tercih ettim. Ekran kartım için önerilen minimum güç kaynağının altı yüz elli watt olması ve bronz sertifikalı bilindik bir marka almak istediğimden dolayı bu P S'yi tercih ettim. Son olarak sistemimizi tamamen topladık. Ama bunları zırhlayacak ve iskelet olacak kasa tercihimize geldiğimizde artık bilgisayar için ayırdığım bütçenin sonlarına da geldiğimden dolayı en uygun fiyatlı, sistemi soğutma anlamında üzmeyecek, ön paneli mesh, ön tarafta üç, arkada bir egzoz fanı olan Game Booster G otuz otuz B R G B U S B üç sıfır destekli Mid Tower kasayı tercih ettim. Satın alma kısmında ise doğal olarak herhangi bir sponsorum olmadığından dolayı İtopya, İnce Hesap ve Teknobiyotik gibi siteler arasında ürün kıyaslamaları yaptım. Bununla beraber alacağım ürünleri Akakçe ve Epey gibi sitelerde daha ucuza güvenilir bir satıcının olup olmadığını kontrol ettim. İnce Hesap'tan alacakken stokların bitmesi, Teknobiyotik tarafında ise kullandıkları bazı markaları tercih etmekte kararsız kaldığımdan dolayı en son İtopya'nın güzel bir indirimiyle ben bu sistemi İtopya'dan topladım. Gördüğünüz gibi ekranın sağ üstünde faturam gözükmektedir. Buradan fiyatları inceleyebilirsiniz. Bunlar bir ay önceki fiyatlardır. Ama beklerseniz İtopya'nın hafta sonu indirimleri veya İnce Hesap'ın cuma gecesi indirimleri uygun oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi İtopya tarafındaki memnuniyetimi değerlendirmem gerekirse, İlk olarak ben bu sistemi M S I Ventus iki bin yetmiş Super ekran kartı haliyle dokuz bin sekiz yüz T L'ye almıştım. Ancak sonraki gün indirimdeki ürünlerin de indirim oranlarının değişmesiyle dokuz bin üç yüz T L'ye Gigabyte R T X iki bin yetmiş Super'li modeliyle alabildim. Yani nereden baksanız beş yüz T L'lik fiyat farkı var. Siz de alırken buna dikkat edin. Sanırım İtopya'da en uygun zaman cumartesi akşamı ama emin değilim, sürekli takip edip araştırmak gerekli. Şu tarafta ucuz, şu tarafta pahalı halleriyle görüyorsunuz. Bu arada dokuz bin sekiz yüz T L aslında dokuz bin beş yüz T L, dokuz bin üç yüz T L de dokuz bin T L. Ben taksit aldığım için arada üç yüz T L bir vade farkı ödüyorum. İtopya'nın müşteri hizmetlerine ulaşmak biraz zor olsa da ulaşıp dokuz bin sekiz yüz T L siparişimi iptal etmeyi başardım. Ancak biraz sert bir üslup takındıklarını size söyleyebilirim. Ki bence bunun nedeni büyük ihtimalle çok aşırı büyük bir talep var. Yani müşteri çok olunca da müşteriye karşı olan tutum sanırım biraz esneyebiliyor. Yani hız konusunda ise ben bu sistemi cuma akşamı montajlı olarak sipariş verdim. Sonraki hafta perşembe günü kargoya verildi. Hemen ertesi gün öğlen de elime geçti. Hızdan da pandemi ve yoğunlukları düşünüldüğünde memnun kaldım diyebilirim. Sistem montaj yapılmış bir biçimde aldığınız kasanın kutusuyla geliyor. Yanında ayrıca bir kutunun içinde de bütün parçaların kutuları bulunuyor. Ekran kartının kutusunun içinde kendisi var, haberiniz olsun. Montajlarını test ettikten sonra sallanmalarla beraber P C I Express zarar görmemesi adına ekran kartı çıkarılıp kendi kutusuna tekrar size gönderiliyor.
Ben de P C I Express slotunun kilidinin açık olduğundan emin olduktan sonra ekran kartının fanları aşağı gelecek şekilde yuvasını oturttum ve güç bağlantılarını yapıp sistemimi başlattım. Sonrasında BIOS'a girip RAM frekanslarının üç bin altı yüz megahertz'de çalışabilmesi için X A M P profilini açtım. Ardından otuz T L'ye internetten O M D işletim sistemi alıp bunun kurulumunu yaptım. Ancak İtopya tarafından olumsuz tecrübelerime gelecek olursak, İtopya'nın kendi YouTube kanalında montaj hizmetleri sırasında BIOS'un son sürüme yükseltildiği, işletim sistemi kurulup test edildiği söyleniyor. Ancak bana gelen sistemde ne BIOS son sürümdü ne de herhangi bir işletim sistemi vardı. Haberiniz olsun. Son olarak da montajlama aşamasında çok da özenli davrandıklarını size söyleyemem. Gerek kablolama olsun, gerek de P S U'nun ters takılmış olmasından kaynaklı ben böyle bir çıkarıma vardım. Benim kasam yerden iki yüz santim havada ve altında ızgara bir havalandırmalı tozluklu bir bölüm var. Yani mantıken P S U pervanesinin o havalandırmalı bölümden havayı çekmesi gerekirken tam tersi bir şekilde kasanın içine dolaşan sıcak havayı içine çekiyor. Bu yüzden siz de İtopya'dan sistem toplarsanız montaj edilmiş parçaların kontrolünü ve BIOS sürümünüzü son sürümünüzü yükseltmeyi unutmayın. Şimdi oyun testlerimizi yapalım, ardından da incelememizin sonuna gelelim. Oyun testlerimi önce en yüksek ayarlarda, sonra da en düşük ayarlarda gerçekleştireceğim. Şimdi hepinizin ayrı bir olan C S G O oyun testlerine başlamak istiyorum. En yüksek ayarlar şu şekilde. Şimdi testimize geçelim. Şimdi ayarlar en düşüğe yakın bir şekildeyken test edelim.
Şimdi Valorant testimize en yüksek ayarlarla başlayalım. Şimdi ayarları en düşüğe yakınken test edelim.
Şimdi Rainbow Six Siege testimize en yüksek ayarlarla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Rainbow Six Siege testimize düşük ayarlarla devam ediyoruz.
Şimdi P U B G testimize en yüksek ayarlarla başlıyoruz. Şimdi bir de en düşük ayarlarla testimizi yapalım.
Warzone testimize ayarları en yüksek olacak şekilde ve R T X açık olacak şekilde başlıyoruz. Şimdi en düşüğe yakın olan ayarlarla testimizi yapalım.
Şimdi ise en düşük ayarlarda test ediyoruz. Şimdi en yüksek ayarlarda Fortnite testimize başlıyoruz. Şimdi bir de en düşüğe yakın ayarlarla testimizi yapıyoruz.
Oyun testleri de bu şekildeydi. Umarım topladığım sistem ve incelememi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Twitch'teki yayınlarıma ve YouTube'a ekleyeceğim yeni videolara hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.